Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü ürünümüz ikinci Dünya Savaşı'ndan kalma alüminyum bir barutluk, barut fıçısı ya da e, barut varil diyebiliriz. Şu yan tarafında bilgiler mevcuttur. Üstte de tarihi yazıyor. bin dokuz yüz kırk beş diye. Hemen şurada da bilgiler yazar. Tutma sapında. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde ürünümüz. otuz sekiz santim yüksekliğinde. Ağız çapı on beş santimdir. Mükemmel kondisyonda bu arada. Hiçbir ezikliği falan yoktur üründe. Eziklik falan yok yani. İçinde göstereyim sizlere. Şu da alt kısmı. Koleksiyoner arkadaşların bu ürünü kaçırmaması gerekiyor. Askeri ürünlerle ilgilenen arkadaşların. Dediğim gibi tam bir koleksiyonluk üründür. Ürünümüzün fiyatı iki bin sekiz yüz T L arkadaşlar. Alana şimdiden hayırlı olsun. Görüşmek üzere.